Merhabalar sevgili burçtaşlar. Değerli dostlarım, güzel boğalar, dünyayı güzelleştiren güzel insanlar. Efendim 8 Mayıs'tan sonra, 8 Mayıs'tan sonra size gökyüzü 8 Nisan'da tutulma, Merkür'le birleşen bir tutulma, Merkür Retrosu'yla birleşen 12. evde bu kalabalıklar sizi biraz sıkabilir, maneviyatı düşürebilir, efendim inzivaya çekilmek isteyebilirsiniz. Hatta ve hatta acaba depresyona mı giriyorum gibi düşünceler de çevrenizi sarabilir. Ama 8 Mayıs, bakın tarih veriyorum, 2024'ün 8 Mayıs'ta başladığını hissedeceksiniz. Ve yaptığınız bütün yorgunluklar, hani deriz ya yoruluyorum, yoruluyorum, hiçbir şey elde etmiyorum. Yok, şimdi meyvelerini toplama vakti 8 Mayıs. 8 Mayıs'ta da efendim yol ayrımı var. Şimdi tutulma 12. evde, biliyorsunuz 12. evin bazı şeyleri beni biraz tedirgin eder. Şimdi bu tutulma boğa ve toprak burçları, yani başakları, oğlakları rahatsız edebilir. Tedirgin, depresif hissettirebilir. İnzivaya çekilme isteği çok fazla zirve yapar. Efendim doğadan ve topraktan yardım alın. Şimdi efendim bütün insanlığa gelince mutlaka ki toprak, ufak bir toprakta olsa, bir bahçe, bir yer, bir park, kum aynı görevi görüyor. Bir yalın ayak basıldığı zaman vücutta biriken negatif enerjileri çeker toprak. Hani topraklama diye bir şey var ya prizlerde falan. Diyoruz hani nasıl bunlar ıslak ıslak şeyler yapıyoruz, topraklama nedir? Çünkü toprağa veriyor o enerjiyi ve biz tabii ki çarpılmıyoruz elektrikten. Efendim mahkemelere topraktan yardım alın, doğadan yardım alın bu bir ay içerisinde. İnzivaya çekilmeyin. Gidin bir deniz kenarında bir kumlu bir yer bulun, bir toprak bulun, bir parkta yürüyün, çimene basın, toprağa basın, toprağa mutlaka ki basın sevgili dostlar. Mahkemelerinizi erteleyin. Mahkemeleri ertelemezseniz kayıplara uğrayabilirsiniz. Yani hiçbir işte avukat, hakim, efendim mahkeme falancadan alacağım var, dava, bunlardan şey yapmayın. Burada sağlığınız için kaya tuzu. Kaya tuzu, hani diyorlar ya kristal kaya tuzu. Kristal kaya tuzu diyelim veya direkt kaya tuzu diyelim. Banyo yapmayı unutmayın.
Bizim evde küvet mi var da kaya tuzu olsun. Bir şeyde, bir yerde kaya tuzunu koyup efendim onunla gayet güzel de sabunlanma gibi sabunlanabilirsiniz. O kaya tuzunu vücudunuz alsın. Olur mu? Retro ile birlikte gelen tutulma size engeller koyabilir. Özellikle de ilk bir ay. 11. evden gelen haberlere bakılırsa bir düşmanınız yok oluyor. Vefat edebilir. Artık sizinle uğraşmaktan vazgeçebilir ama daha çok çekilebilir, uzağa gidebilir, vefat edebilir. Bir düşman, azılı bir düşman. Bu süreçte evliler eşlerine çok iyi bakmalı sevgili boğalar. Son olarak önemli kavga, dava, mahkeme, tartışma, bütün bunlardan uzak durmalısınız. Çok ama çok sakıncalı. Tehlikeli düşman. Düşmanınız güçlü. Mayıs'ın ilk haftasına kadar hiçbir şey yapmamaya gayret gösterin lütfen. Bu konularla ilgili. Retroyu unutmayın. Retro ve tutulmayla birlikte çevrenizle de tartışma yapmayın. Yani haklı da olsanız bu süreçte yapmayın. Bekleyin Mayıs'ı. Ondan sonra çok güzel şeyler oluyor. Jüpiter yer değiştiriyor. İşte efendim Mars geliyor. Hepsi bunların size yardımcı olacak. Çok güzel şeyler yaşanacak. Çok yakın zamanda da Mayıs ayını yapacağım zaten. Efendim Allah'a emanet olun sevgili burçlar. Siz yine de dünyayı güzelleştirmeye devam edin efendim.